Onun adı Raman. Raman okulda Kürtçe dersini de seçmek istiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetmeliğine göre 5., 6., 7. ve 8. sınıftaki öğrencilerin Kürtçe dersini seçme hakları bulunmaktadır. Peki Raman bu dersi nasıl seçebilir? Birincisi, okul müdürü veya öğretmenlerin Raman'a Kürtçe seçmeli dersi seçmek için verdikleri formu Raman anne veya babasına imzalatır ve okula teslim eder. İkinci yol ise eğer okul müdürü veya öğretmen seçmeli ders formunu Raman'a teslim etmemişse, Raman'ın anne veya babası bizzatihi okula gider, formu okul müdürü veya öğretmenden talep eder ve orada Kürtçe dersini seçip okula teslim eder. Bir okulda Kürtçe dersini seçen öğrencilerin sayısı 10'a ulaştı mı artık bir Kürtçe sınıfı açılmış demektir. Unutmayın, ilgili öğrenci ve velileri dışında, onların yerine ve rızası dışında başka hiç kimsenin dersi seçme hakkı yoktur. Birinci dönemin sonunda seçmeli dersleri seçme zamanını okul müdürü veya sınıf öğretmeninizden sorarak öğrenin ve derslerinizi seçiniz. Kürtçe seçmeli dersleri sizin hakkınızdır, hakkınıza sahip çıkın.